Herkese selamlar. Bugün Askoll M beş yüz çamaşır makinesi motorunun e, bilgisayara bağlanmadan nasıl program atılır onu göreceğiz. E, pıcKit üç cihazımızı e, bilgisayardan programlayıp e, bilgisayara program atıyoruz. Bilgisayardan pıcKit üçe program atmamız gerekiyor. E, pıcKit üçe program attıktan sonra e, görmüş olduğunuz gibi burada e, pıcKit üçümüzün bir tuşu var burada. Şu tuş aracı, şu tuşla e, programı atacağız. Bu nasıl nasıl yapabiliriz? E, şöyle bir e, şu programlama soketine uygun şu programlama fişinden şuradan e, ona uygun bir fiş yaptım kendime bu şekilde. E, siz de bu şekilde e, bir tane fiş yapıp şurada bir çentiği var görmüş olduğunuz gibi. Şurada da bir çentiği var. Şurada da bir çentiği var. En azından e, yanlış bağlantıyı engellemiş olursunuz. Ayrıca şema linkini e, daha önce vermiştim. Gene e, açıklamalar bölümüne den paylaşacağım. Şu şekilde o bir fiş buldunuz mu? Eski kartlardan, eski bir cihazdan böyle bir fiş buldunuz mu? Buna göre e, yedili bir fiş bu şekilde taktıktan sonra e, pıcKit üç cihazımızla haberleşebilir artık. Hatta e, bu kapağı üstündeyken bile e, hiç açmadan bile programlayabilirsiniz. Tabii kontrol etmenizde fayda var. Bir şu şekilde çıkartıp takabilirsiniz motoru hiç sökmeden. Bu şekilde de e, kullanabilirsiniz. Kapağı hiç sökmeden de, hatta makineden sökmeden de kullanabilirsiniz. E, bu şekilde. Şu an programı elimizde yok maalesef. E, program yok ama e, anlatabiliriz bunu. Bu şekilde e, bağladıktan sonra e, bağlantı şemasına göre paylaşacağım açıklamalar bölümünde. Ben e, M-Clear pinini, birinci pini beyaz yaptım. Sizinki farklı olabilir. Bu şekilde e, birinci pini M-Clear'e bağladıktan sonra diğer pinleri de bağladıktan sonra e, bu şekilde Daha sonra e, motorumuzun e, iki yüz yirmi girişine bu şekilde bağladıktan sonra e, motorumuzun iki yüz yirmi girişine de elektrik veriyoruz, enerji veriyoruz. Şuradan iki yüz yirmi veriyoruz buradan. Bilgisayara bağlı olmadığı için e, PICkit üçten enerji alamıyoruz. E, bu şekilde e, iki yüz yirmi uçlarımızı bağladıktan sonra, çünkü bilgisayara bağlandığında da e, PICkit üçten de enerji alabiliriz. E, motora e, enerji vermeden de programlayabiliriz ama e, bilgisayarsız programlama yapama-, yapacağımız için e, motorun e, mikro işlemcinin e, voltaj gerilimini e, kendi beslemesinden alacağız. Motorun kendi e, voltaj, kendi voltajından alacağız. Bu şekilde e, bağlantılarını şemaya göre yaptıktan sonra e, haberleşme iletişim ucuyla haberleşme iletişim ucunu e, PICkit üçümüze takıyoruz. Bu şekilde şu küçük olan U S B girişini PICkit üçümüzün haberleşme ucuna takıyoruz, pinine. Bu şekilde e, bunu taktıktan sonra e, herhangi bir U S B girişli bir tane şarj cihazımız yeterli olacaktır. E, U S B cihazından e, PICkit üçümüzün e, U S B kablosuna takıyoruz bu şekilde. Herhangi büyük de olabilir, yatısı farklı olabilir, önemli değil. Herhangi bir telefon şarj cihazının e, şarj adaptörüyle e, PICkit üçümüzü çalıştıracağız. E, e, şarj cihazını şarj cihazına enerji veriyorum. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi e, enerji geldi. Ayrıca motora, motora da iki yüz yirmi veriyoruz. Motorun e, giriş uçlarına da şuradan e, motorun giriş uçlarına da iki yüz yirmi veriyoruz. Şuradan daha önceki videoda anlatmıştık. Nasıl iki yüz yirmi verilir. Buradan iki yüz yirmi veriyorsunuz. iki yüz yirmi bir de şarj adaptörünü fişte bırakıyorsunuz. Daha sonra bilgisayardan PICkit üçe bir seferlik program yükledikten sonra E, şuradaki tuştan e, programı, e, mikro işlemciyi programlıyoruz. Buna bastığımızda, şu düğmeye bastığımızda mikro işlemciye e, bilgisayar olmadan buradan mikro işlemciyi programlayabiliriz. Motoru programlayabiliriz buradan. Daha sonra e, zaten çok fazla sürmeyecektir. beş on saniyelik bir işlem. Şuradan bastığınızda program e, programlanacaktır. Mikro işlemciyle haberleşip programlanacaktır. Programlandıktan sonra e, motor e, motor hareketi, eğer motorda bir arıza yoksa e, motor bir hareket yapıp duracaktır zaten. Bu şekilde e, bir programlanması bu şekilde. E, bilgisayarsız programlanması bu şekilde. E, bir sonraki videoda e, bilgisayar bilgisayara bağlanıp e, bilgisayara mikro işlemciyle nasıl bağlanır, e, PICkit üçü bilgisayarla nasıl bağlanır onu göreceğiz. E, destek olmak için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. E, bir sonraki videoda görüşürüz. Selamlar, saygılar.